Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde karşınızdayım. Arkadaşlar, içeriğimiz ne diye soracaksınız. Tam olarak içeriğimiz şu: Bedava Robux, Robux kazanma taktikleri üç. Arkadaşlar, şöyle bir taktik var, şöyle, şöyle bir taktik var ki bu taktik sayesinde hem grubunuz olacak hem de gruptaki e, fazla miktarda Robux varsa bunların hepsini alıp kullanabileceksiniz. E, nasıl olacağını anlatayım. Nasıl olacağını anlatayım arkadaşlar. Niye ilk kere söyleyeyim ben de bilmiyorum. Şimdi bu e, search kısmında bakın burada arama kısmı var. Buraya tıklayıp buraya rastgele bir şey yazıyoruz. U B B B B. Rastgele bir şey. Hangi deli bu adı böyle koyar ya? Şimdi e, grup kısmına geliyoruz. Şimdi hemen bir gelsin grup kısmı arkadaşlar. Ee, öyle bir grup yok diyor. O zaman Adistis Adista A D A D Ada Ada Adam Grup Fans. Burada bir sürü gruplar var. Şimdi arkadaşlar buradan dümdüz gidiyoruz, dümdüz. Page kırk, page elli. Oha, küfür var, bir dakika, özür dilerim. Niye böyle bir yere atıyorsun ki beni? Evet arkadaşlar, şöyle gidiyorum. Ee, klik seslerimi duymayacaksınız çünkü auto clicker açtım. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Ee, şöyle diyeyim ki arkadaşlar, ne yapacağım? Fakat e, bir ilk önce bir iki yüzüncü, iki yüzüncü, üç yüzüncü page'lere gelince bir kişilik grup ya da sıfır kişilik bir grup bulmamız lazım. Sıfır kişilik bulmamız lazım, özür dilerim. Ve sıfır kişiliğin bu grubu siz alıp içinde Robux'a bunu da kendinize atabiliyorsunuz. Evet, böyle bir şey var. Ee, eskiden bunun bir garibini işler. O gariplikte Roblox sizin premiumunuz olmadıkça, yani premium almadıkça siz gelip birinin grubuna çökemiyordunuz. E, sıfır kişi ve public'se tabi bunun için botlar kullanıyorduk. E, şöyle bir şey vardı, adı neydi o, bir tane bot vardı. Grubu alıyordu, sonra sana veriyordu. E, premium bu bottu. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. E, Roblox'ta Robux kazanmak zor bir şey. Çok zor bir şey hatta. E, bazı YouTuber'lar, yani e, şu an adlarını versem mi bilmiyorum ama S G G, yani Siyah Yengeç olarak tabi var. E, onu da bir gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, gerçekten çekiliş yapıyor ve gerçekten veriyor. Adam zaten büyük ihtimalle YouTube'a adamış kendini.
E, vermek, vermeme gibi de bir durum olmaz diye düşünüyorum. E, bir ona uğrayın, şansınız deneyin, onun çekilişlerine girmeye çalışın, kazanabilirsiniz çünkü biz daha çekiliş yapmıyoruz. Eren çekilişi de var, ona da katılabilirsiniz. E, onda da çek, e, onda da şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gitsin bakalım nereye kadar gelecek. Bir kişilik gruplara geldik. Bir kişilik gruplara biraz da ilerlete bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda sıfır kişilik bir private bir tane grup var. Ee, şöyle bir şey var. Private olmaması lazım normalde. Public olması lazım. Aa, buldum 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 buldum. Allah buldum, vallahi buldum. Sıfır kişilik. Eee buldum es. Tamamdır arkadaşlar. Sonra da gösterebileceğim. Evet. Şöyle store kısmına girelim. Bir şey var mı store kısmında? Yok. Bir şey olmaz. Şimdi ee, şu gruptan bir dakika. Evet arkadaşlar, adam yani şu grup kapatılmış galiba, bilmiyorum. Galiba kapatılmış, evet. Bir daha bakalım da. Girecek mi? Evet. Yapacak bir şey yok. Şu gruba bakalım. Ee, arkadaşlar bu grupta büyük ihtimalle Robux vardı. Adam grubu kapattı, çıktı. Ee, şöyle diyeyim. Bu adamların şeyine de bakalım isterseniz. Yani zengin biri olduğunu görüyorsunuz. At değiştirmiş bin Robux'a. Görüyorsunuz beş saat önce daha çıkmış, kapatmış. Ee, ne diyeceğimi bilmiyorum şahsen. Ee, siz de mesela şöyle bir grup buldunuz. Çıkmış ama şu üç tane nokta çıkacak public'e. Tıklayacaksınız buradan. Grubu sahiplen çıkacak burada. Çevirebilirsiniz şuradan Türkçe. Grubu sahiplerine tıkladığında o grup sizin olacak. Sonra bir daha oraya tıkladığımda e, Make Price çıkacak. Oraya tıklayınca grupta Robux var mı yok mu size e, gösterilecek. E, tabii grupta Robux var ise, gerçekten var ise çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, Cuma günkü videoda hazır. <laughs> e, <clears throat> Şimdi arkadaşlar gerçekten bu şekilde Robux kazanabiliyorsunuz. Ee, ve bunun işini yapıp sürekli bu e, şeyde yürüyen çok insan var. Sürekli böyle e, nasıl diyeyim, grup grup peşinde koşan insanlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona ersin. Ee, bu adamın önceki ismi neymiş ya? Mega Fun Mega On Plays Fun iki bin elli. Evet <clears throat> arkadaşlar, şöyle diyeyim. Ee, bu videoda size Robux nasıl kazanılır onları gösterdim. Ve bir dahaki videomuzda üç tane taktik vereceğim. Bu üç taktiğimizi çektiğim önceki üç videonun birleşimi olacak. Ee, tabii gene ben en baştan anlatacağım bunları, daha detaylı bir şekilde anlatacağım ve o video büyük ihtimal on beş yirmi dakikayı geçecek. Ee, çok da izleneceğini sanmıyorum ama yapalım bir şeyler de bakalım ne olacak. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Please abone, please like. <laughs> Ee, videoyu sonlandıralım artık, yeter. Uykum geldi. <laughs> Uykum geldi. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.